Ocağın 10'u bugün Üsküdar balık pazarındayız.
Abi. Hoş geldin abi. Abi hoş geldin abi.
Nerede bakalım hemşeri?
Hoş geldin.
Evet.
Usta, levrekler taze mi?
Levrekler süper. Hem de Karadeniz levreği ya. Hoş geldin. Hem de Karadeniz levreği. Yenge hoş geldin.
Pullarını almadan temizliyoruz ki tuzu daha rahat olsun.
Sadece iç organları ve
Bunlar bağırsakları bunlar.
Olmasının sebebi balık, yani tuza pişireceğiniz için pulunu alırsanız balık tuzlu olur, balığın eti. Ama pulunu almazsanız puldan balığa tuz gelmez. Kendi tuzunu alır yani normal tadında olur. Pulunu almazsanız aşırı tuzdan yiyemezsiniz.
Bu şekilde.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bugün size Işıl Üsküdar'dan balık aldı geldi.
Levrek.
Levrek. Tuzda levrek yapacağız. Işıl bunu çok seviyor. Balığı nereden aldın? Balık hakkında biraz bilgi verir misin bize?
Balıkla bir tanışmışlığımız yok tabii de levrek.
Böyle. <laughs> Böyle derya kuzusu böyle maşallah.
Evet. Deniz levreği.
Deniz levreği.
Hı hı.
1,5 kiloya yakın bir levreğimiz var. Ayıklandı. Suyundan süzüldü. Burada bekliyor.
Yani iç organları temizlendi fakat pulları
Tabii, tabii. Bu pulları kaldı. Bu balığın özelliği.
kaldı.
Bu pulu temizlenmeyecek. Bunun için meşhur kaya tuzumuz. Ama bunlar çeşit çeşittir. Şöyle şey yapayım. Çok iri değil, arasında ufakları da var. Çok iri olursa istenilen sonuç alınmıyor. 1 kilo iri, sadece iri tuz. Yarım kilo da turşuluk tuzumuz var.
Yarım kilo da.
1 kiloya yakın ama yarım kilo değil mi Işıl? 750 gram falan da bu tuz.
O turşuluk tuzla iri tuzu karıştırdık. 2 kiloluk bir tuz. Şimdi içine koyacağımız yumurta akı. Eğer ayırıcınız yoksa elinizde yumurtayı tam ortadan klasik birbirine aktararak içme suyu kullanıyoruz. Suyumuzu yoğuruyoruz. Çok fazla su olmayacak. 2 yumurtanın akı da tutma vazifesi.
Ne için ama?
Çatlamayacak yani, bir yerde garanti oluyor.
Sıva gelecek.
Evet. Şimdi bazı ustalar der ki ben tuzda balığı veya tuzda tavuğu yumurta aksız yaparım. Yumurta akını ne kadar az kullanırsa bu harcın o kadar yoğrulması lazım. Şimdi fırına koyacağımız kabımızı alıyoruz ve bir yatak hazırlıyoruz balığı yatıracağımız. Şöyle ne kadar diyelim bunun şeyi çok ince olmayacak. Balığımızı böyle yatırıyoruz. Yalnız balığımızın altına bir tane defne yaprağı koyuyorum. Bir de balığımızın üstüne defne yaprağı koyuyorum. Bunun içine yazın olsaydı bol domates ve iri doğranmış soğan, sarımsak doldurup burasını temizleterken burasını kestirmeden temizletiyorum. Öyle yapıyorum. Şimdi üstünü yine aynı şekilde tuzla kaplıyorum. Buraya çok dikkat edin. İçine tuz girmesin. Şöyle elimle kapıyorum burayı. Ve burada bir önemli daha detay vereceğim size. Püf noktasıdır. Bunu herkes söylemez. Balığımızın ağzına şöyle bir kürdan parçası.
Evet.
Şöyle 1 santim
Evet. İçinin pişmesine yardımcı olacak değil mi?
Evet. Ve o kısmı kapatmayacağım. Sadece o kısmı. Şurada biraz burun kısımları var, süzgeçleri. Onlara da ince bir tabaka koyacağım. Balığımızın her tarafını tuzla kapladık. Altını üstünü iyice yerleştirdikten sonra 5 dakika önce açmış olduğum 190-200 derecelik fırına, ısıtılmış olan fırına balığımız. 1 kilo balık 1 saatte pişer hesabıyla 1 saat 30 dakika falan. Bir de tuz belli ediyor. Balığın piştiğini tuza bakarak anlarsınız. 1 saat beklettikten sonra yine size göstereceğim.
Neredeyse bir saate yaklaştı değil mi?
Evet, bakın şimdi. Uf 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 uf. Şimdi bakın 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 nasıl buradan buhar çıkıyor içinin.
Yani tam göremiyoruz biz ama.
Tamam, şimdi bunu birazcık üst kata alacağım. Yani 1 saat 15 dakikada üstte. Şimdi dur, dikkatli olalım. Kolonyamız alkol veya kolonya. Ya. Ah! <laughs> Şimdi efendim bu yanarak içeride soframız. Önlüğün de hikayesini söyleyeceğim. Sen tut anneanneciğim bir dakika. Safranbolu Lezzetler Şenliği'nde Bartın grubundan Bartın hanımlarının bana armağanıdır. İl Kültür Müdürlüğü ile beraber gelen hanımlara buradan hepsine teşekkür ediyorum. Bartın'a el sallayalım. Hadi anneanneciğim Bartın'a. Ve balıkçımız da, ama öyle değil. Bir dakika müsaade eder misin? O zaman sen şuradan tut, balığı çıkarmamız lazım bizim.
Tamam ama ben tutacağım.
Ha, bak. Ha, tamam. Ha, şimdi şöyle. Balığın dağılmaması lazım ki balık tuzlanmasın. Bunun özelliği bu. Burayı da tut anneanneciğim. Ha. Şimdi bunu elini çek, yanacak şimdi. Ha. Bak. Oo. Ve buradan şimdi bir dakika anneanneciğim. Balığı anneanneciğim, balığa tuz gelmemesi lazım.
Yapma Doruk. Gel içeri girelim Doruk.
Bu çok önemlidir. Balığın bu kısmı. Bakın.
Öf, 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 öf. Bunun püf noktası da bu ağız kısmına koyduğumuz küçük kürdan parçası. Hem kolay kırılmasını hem içinin iyi piştiğini, tuzunun iyi çıkmasını sağlar. Fazla tuzları da fırça yardımıyla aldıktan sonra servis tabağına koyuyoruz ve masamıza götürüyoruz. Bakın buradaki defne nefis bir koku vermiş. Nasıl? Hadi bakalım.
Doruk bak.
Şimdi götürelim. Şimdi balığımızın kılçıkları, derisi olduğu gibi zaten de ayrılıyor. Şu anda buradan servis yapacağız. Tabii burada en önce Doruk Bey öncelikli. Doruk, tabağını getirir misin anneanneciğim? Şu Doruk, tabağını getirir misin aşkım? Uzat bana anneanneciğim.
O kadar yiyeceğim.
Ya son günlerde önüne gelen yemek programı yapıyorlar ve yanlış bilgiler veriyorlar. Televizyonda da tabii yemek çekiminden sonra da yapamadıkları ortaya çıkıyor. Bu yemek kültürüne yapılan bir ihanettir. Bilmeyen öğrensin, sonra yapsın. Biz yapılmasına karşı değiliz. Özellikle gençler tarafından yapılsın ama iyi ustasından öğrendikten sonra yapılsın. İşte bunun özü budur.
Evet.
İzleyerek, videoyu izleyerek siz de evinizde çok görkemli bir misafir ağırlayabilirsiniz. Tuzla balık yapabilirsiniz. Tek önerim size, balık mutlaka 1.250, 1.350 olsun. 1 kilo olmasın.
Küçük olmasın.
Küçük olmasın yani 1,5 bulabilirseniz 1,5 en idealidir. Bizimki 1.450 mi? O arada olmuş. Gerçekten çok nefis kokuyor. Defne yaprağını unutmayın tuzun arasına. Afiyet olsun.
Teşekkürler.